Emekli bayram ikramiyeleri neden 100 lira arttırıldı? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yapmıştı. Emeklilerin bayram ikramiyelerine en az enflasyon oranında zam yapacağız demişti. Tamam, Ramazan bayramında bu gerçekleştirildi. 100 liralık bir zam yapıldı. Ama sadece 2020 yılının ikinci 6 aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranı kadar. Biliyorsunuz 3 yıl önce emekli bayram ikramiyeleri ilk verilmeye başlandığında o zamanki Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı bir açıklama yapmıştı. İkramiyeler 1000 TL olarak kalmayacak, her sene arttırılacak demişti. 3 yıldır arttırılmayan ikramiyelere enflasyon kadar zam sözü veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne yazık ki sadece 6 aylık dönemin enflasyonunu ikramiyelere yansıtmıştı. Geçtiğimiz 3 yılın enflasyonu ne yazık ki ikramiyelere yansımadı arkadaşlar. Önümüzde Temmuz ayı var. Temmuz ayında Kurban Bayramı ikramiyelerini emekliler alacaklar. Kurban Bayramı'nda da tıpkı Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi 1100 liralık ikramiyeyi alacaklar gibi görünüyor. Yani ikinci bir 6 aylık dönemde gerçekleşen enflasyon oranında ikramiye zammı yapılmayacak arkadaşlar. Türkiye Emekliler Derneği, Muhalefet Partisi liderleri, milletvekilleri emeklilerinin ikramiyelerinin en az 1500 TL olması gerektiğini vurgulamışlardı. Emekliler de aynı düzlemde 1100 liralık ikramiye, daha doğrusu 100 liralık zam yapılan ikramiye pek de işimizi görmüyor demişti. Önümüzdeki Kurban Bayramı'nda da kurbanlıkların bile en az 3000 liradan başlayacağını düşünürsek bırakın kurbanlık almayı, emekliler torunlarına harçlık bile veremeyecek diyebiliriz arkadaşlar. Umuyoruz önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan, İktidar Partisi'nden, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan güzel bir açıklama gelir. Umuyoruz emeklilerin cebine daha fazla para girer arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.